C H P Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Balıkesir, her geçen gün üniversiteleri ve bağlı meslek yüksekokulları ile büyüyor, kentimize her yıl daha fazla öğrenci geliyor. Gelen üniversiteli öğrencilerimiz Balıkesir'in misafirleri ve gençlerimize en iyi şekilde ev sahipliği yapabilmek için kenti yönetenlerin gerekli tedbirleri ve önlemleri alması gerekmektedir. Fakat kentimizi yöneten anlayış, Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin temsilcileri, gençlerimizi göz ardı ederek yaşanılan sorunlara kulaklarını tıkamış durumdalar. Geçtiğimiz gün kamuoyu ile paylaştığımız gibi Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, öğrenci yurdu olması için, yardımseverlerin bağışları ile Kızılay'ın yaptırmış olduğu binayı belediyeye kiralayarak ek hizmet binasına dönüştürmüştür. Böylece birçok bağışçıyı da, öğrenciyi de hayal kırıklığına uğratmıştır. Geçtiğimiz günlerde aldığımız yeni bir bilgi doğrultusunda, yine Kızılay'ın şehir merkezinde hizmet veren öğrenci yurdunun kapatıldığını öğrendik. Şu anda valilik vesilesi ile öğrencilerimizin geçici olarak barınma imkanına çözüm aranmış olsa da, rakamlara baktığımızda yurt sorununun uzunca bir süre Balıkesir gündemini meşgul edeceğini görüyoruz. Yaklaşık elli beş bin öğrenciye sahip Balıkesir'in hali hazırda Yükseköğrenim Kurumu'nun açıklanan yatak kapasitesi yedi bin beş yüz civarında. Yapmayı planladıkları yeni yurtla birlikte ancak on bir bin civarında üniversiteli öğrencimizin barınma sorununu çözülmüş olacak. Şehrimizi yöneten anlayışın, geriye kalan kırk dört bin öğrencimizin barınma sorunu ile ilgili bir çözüm üretmediği gibi var olanı da yok etmekte olduğunu hep birlikte görüyoruz. Kenti yöneten anlayışın öğrencilerimizin barınma sorununu çözemediği gibi şimdi bir de öğle yemeği ihtiyacını karşılayamadığını duyuyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi bu kentte bizlerin misafiri olan gençlerimizin barınma, ulaşım ve yemek konularında Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın sorumluluk alarak gereğini yapmasını bekliyoruz. Gençler geleceğimiz, Balıkesir'deki genç öğrenciler misafirimizdir ve onları bu hizmetlerden mahrum bırakmanın hiçbir amalı, fakatı açıklaması olamaz.